Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şoka geldik.
Evet. Şok markete geldik.
Hadi parka gideceğiz.
Evet, sonra da parka gideceğiz. Geç Ahsen. Geç İlknur.
Burası güzel kokuyor.
Değil mi? Girerken bir koku oluyor.
Burası çok güzel. Burası çok güzel kokuyor.
Evet, burası çok güzel kokuyor. Hadi gel.
Evet.
Dondurma istiyorsunuz. İlknur alacak mısınız?
Alıyor.
Al hadi Ahsen sepet. Ver sepeti, ben tuttum.
Anne dur. Anne Elif. Kırmızı.
Kırmızı sepet mi aldık?
Elif içinden. Anne her şey mor falan yapalım mı?
He. Hayır. Neyse, küçük dondurmalardan yok İlknur. Büyük dondurma, paket dondurma var.
Nerede nerede? Sorayım mı Anne eşya alalım.
Ne? Yok. El sala alalım. Tamam hadi gel biraz dolanalım alalım. Gel bir gezelim. İlknur oyuncaklar nerede? O düşmüş yere ya. Kim düşürmüş? Hadi gel. İlknur bak burada kitaplar var. Bakacak mısın?
Arkadaşlar bu.
Şunlar küçük.
Arkadaşlar. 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 Benim bırakım yere oldu.
Efendim. Evet Ahsen bu sana bundan alayım mı?
Evet.
Bak onun şekillisi var. Ahsen bak gel gel. Aa bak bu da var.
Bunu alalım. Bu iyi.
Bak bir de bu ayıcıklısı var. Hangisini istiyorsun? Bak. Hangisi?
Kişiler için.
Onu mu alacaksın?
Bunu mu?
Sanki İlknur'un mor. Bir de senin üstünde mor ya, bunu al. Tamam mı? Hadi gel. Ahsen nereye gitti? Taş mı buldun kendine? Hayır hayır dur, ilk bunu hemen alma.
Neden?
Bakalım belki senin hepsine uygun buluruz.
Renkler de var burada.
Ahsen hangisini istiyorsa onu alsın. Ahsen bak. Bak bu renkler de varmış bunda. Bunu alacak mı? Elindekini mi alacaksın?
Renk. Ne renk?
Rengarenk al. Hangisini alacaksın? Tamam nereye gidiyorum? Ama orada oyuncak yok ki. Hadi gel.
Nerede oyuncaklar?
Gel abla bizi götürecek oyuncaklar. Gel.
Abi oyuncaklar nerede?
Taşta hemen.
Anne onu alacağım.
Tamam onu ben sana alacağım. İlknur bak makas.
Anne on dört lira alayım mı?
İlknur ne yapacaksın ki defteri?
Resim çok lazım.
Kızım resim defteri bile değil. Hangisini istiyorsun?
Desenli var. Ben bu kediyi istiyorum.
Tamam kediliği al. Diğerlerini bırak.
Ben bunu alayım.
Hadi gel. Ahsen çok okuyabiliyor ya, okuyor bir de.
Siz?
Bak bu ne renk Ahsen?
Ne?
Mavi.
Mavi.
Hadi gel.
Alacağız, çay içine alacağız.
Evet, onu da attık sepete. Hadi.
Hadi çayı.
Aa,
Sen bu tacı nereden aldın Ahsen?
anne orada.
Nerede?
Bak.
Nereden? Ha, buradan. Bunu alma Ahsen. Bak sana bunu alalım mı?
Anne, onlar çiçekler içime bunlar.
Bu da kızlar için. Ahsen kırmızı neye uyuyor? Hiçbir şey uymuyor.
Tamam, ama bunu çay içine, çay içine aldı onu.
Onun çarçı yok. Bak bu çara bu çene çene uyuyor.
Bu da çayı.
Onu mu alacaksın? Tamam hadi onu al. Dur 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 ben sana alacağım. Ahsen buyla bu aynı. Tamam bunu sepete attım, tamam mı?
Bu anne.
Bunu almayacağım. Hadi gel.
Yine dur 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 dur. Anne, bak bu da çayı.
<laughs> Evet o da sarı.
Bu da çay.
O da sarı.
Anne.
Efendim.
Bak.
Gel, nereden aldın bunları?
Burada.
Ah, bunu alalım.
Gel bakalım.
Ahsen dur.
Tamam al sen dur. Ablanın dediği gibi bir dur. Değil mi ablası?
Anne dört çeşidi varmış.
Bu.
Bak biri bu. Biri bak biri makyaj masası Melisa. Biri
Bu.
Al sen bu makyaj masası aynısı var evde.
biri çocuk bakıcısı Melisa, biri hizmetçi Melisa, bir tane daha hizmetçi Melisa var.
Anne, ama anne, birisi çabuk birisi.
Kaybolmadı evde. Fiyatları ne kadar?
Bunu istiyorum. Ama bu, bu, bunu, burada, bunu, e, burada e, erimiş.
Ben bebek bakıcısını tercih ederdim.
Ben bunu istiyorum.
Ben de abu sepetlisini temizlik.
Ben evet bunu alalım.
Sepeti var, çamaşır makinesi var. Daha güzel değil mi?
Ama ben bunu istemiyorum.
Evet.
İstemiyorum bunu.
Anne ama şöyle bir şey alsak bebeğe de olur.
Ben istiyorum. Bunu alacağım.
Tamam aslında bunu al.
Al Hasan al. Ama başka hiçbir şey almak yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Anlaştık mı? İlknur bak sizin aldığınız Barbie'lerden.
Bakın arkadaşlar bunun elbisesi bu ama gamzeli ya, gamzeli istemiyorum. Çık.
İlknur bir de kilolu.
Hmm.
Ama bir şey olmaz.
Yiyor.
Hadi yap. Yap bakayım nasıl sığdıracağım.
Erken kaçıyor.
Sığıyor, dur bakalım, dur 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 bakalım. Şunlardan birini bırak. Birini al.
Elim de taşıyayım ya.
Bence de elinle taşı.
Anne bunu evde açacağız.
İlknur. Neredesin? Gel bakayım.
Hadi.
Gel yanıma.
Anne eline bunu da Öyle.
Evet, Ahsen hepsini sarı ama sarıyı almadık.
Ama çocuklar yokmuş maalesef.
Maalesef çarşı yokmuş değil mi İlknur? İlknur bak boyama ömrü. Bundan alsak sulu boyayla bugün baskıda yapardık.
Ne acaba bu kaç lira?
Bilmiyorum ki.
Çok tatlı.
Evet, biz de bundan aldık değil mi Ahsen?
Ama bizim evde, bizim evde bu var.
Evet, bizim evde onun bir de büyüğü de var. Hadi gel.
Bunun küçüğü var yani.
Anne şunun fiyatını sorabilir miyim?
Tamam, onun fiyatını sorabilirsin. Hadi. Hadi sen de oyuncağını al. Ver oyuncağını bana. Hadi yürü şimdi. Gel.
Hadi çık. Çekelim.
Gel Ahsen, Ahsen buradan böyle gel, böyle dolanalım. Ablayı da çağır. Ahsen sepet aldık zaten.
Çocuk dedi.
Ne koltuk gördün?
Evet bakın. Ama yeşilli.
Tamam. Evet ama yeşil değil. Hadi gel. Bak İlknur sizin oyuncaklarınızı toplamak için. Sepeti alacaksın değil mi? Dağıttığınız yeri dağıttığınızda bunu götüreceksin, oyuncakları dolduracaksın, dolduracaksın. Bakalım başka ne var? Efendim. Gelin Ahsen bizi çağırıyor.
Bakın yeşil.
Ahsen o mavi. Daha sen maviyle yeşili bilmiyor.
Bak bu yeşil.
İlknur krem aldın zaten.
Yani bu yeşil.
Ahsen o da mavi. Hadi gelin size dondurma da alayım. Hadi gelin.
Burada.
Evet burada. Bakalım İlknur hangisini alacak? Heh.
Eşel.
Şundan al.
Eşel içine.
Tamam.
Eşel içine.
Al sen herkesin.
Eşel. Eşel.
Onu mu alacağım, bunu mu alacağım?
Bu.
Onu mu alacağım? Al sen de al. Bak abla bunları aldı. Sana da kendine.
Anne ben bunu yemem.
Neden?
Yemem işte.
Tamam onu bırak, bunu alayım sana.
Anne başka.
Başka hangisi? İlknur gel al seni.
Tamam.
Kucağıma alayım. Al sen, sen buz alıyorsun. Buz yok ki burada.
Bu sanmıyorum çünkü.
Hangisi?
Şunda.
Tamam.
Hangisini istedin?
Çaktırma. Hadi gel. Tamam aldık Ahsen. Hadi gel şimdi kasaya gidelim, tamam mı?
Belki çeşe.
Kasaya gidelim mi İlknur? Hadi kasaya.
Evet. Belki çeşe.
Evet. Evet arkadaşlar biz şimdi marketten çıktık. Artık eve gidiyoruz. Alacaklarımızı da aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Size
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Anne.